Merhaba arkadaşlar, ee, yanımda Süleyman var, kuzenim. Ee, Oyunasi çekeceğiz, hatırlarsınız. En son şey oynamıştım. Adı neydi? Kılıç Ustası oynamıştım. Şimdi kolej çocuğunu oynayacağız arkadaşlar. Şey, e, ben onu hep görüyordum ama hiç oynamıyordum. Şimdi bir oynayalım arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Oyuna başla. Ha arkadaşlar, Oyunasi çok güzel bir site, yani oynamanızı tavsiye ederim. Değil mi Süleyman?
Evet. Biz aynı zamanda çok büyük bir Burak Oyunda hayranıyız.
Vaa! Aynen. Yani bunu Burak oyunda izliyorsa, Burak abi izliyorsa bunu, ona buradan çok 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 selamlar.
Ama tabii muhtemelen izlem izlemeyecektir de.
Aynen.
Ama izlerse çok az ihtimalle.
Ama yani belki Minecraft videolarımdan çıkar görür Oyunasi. Belki o, o oyunu çektiğini e, izlerse falan diye. Bu ne lan?
Onun aldı ya.
Arkadaşlar göstermiyor. Kolej çocuğunu oynayacağız. Bakın. O zaman ne oynayalım?
Fuck you dedim.
Bir şey olmaz. Ne oynayalım?
Eee Next Star diye hiç oynadın mı?
Hamster macerası.
Çektin mi?
Ya yok çekmedim de o kötü yani. Ha arkadaşlar e, tabletiniz falan telefonunuz falan varsa şey çekin. Şey indirin hemen. Hamster Soccer. Çok güzel bir oyun.
N S S yazın zaten çıkıyor.
Aynen.
Yine kamera
Ah oldu. Neyse hamster macerasını oynayacağız. Bakalım o nasıl bir oyun. Ha arkadaşlar size Habbo'yu da tavsiye ha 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 Habbo muydu neydi lan?
Habbo.
Ha ha Habbo'yu tavsiye ederim. Şey çok güzel bir oyun da. Kız arkadaş falan indirebilir. Size en iyi yarıyor. Yani
Zıplama. <laughs> Çok saçma.
oyun çok saçma. Ama bir oynayalım hadi bakalım. Düşüyordum. Wow, thank you. Thank you very much. Ne demekse artık o.
Ama thank you, teşekkür ederim demek.
De very much.
Her neyse boşver.
Dediler.
X'te
Ah. Ah, anladım ben. Bunu böyle.
ne, ne yapacağız mı?
Abicim ya tüm oyunlar çok kötü. Mürekkep adamı oynadık. Bunu da kapat. İki dakika geçti ya.
Ee, ne oynayalım ya? Hey, Gelişen Dünya çektin mi hiç?
Ha arkadaşlar ben Gelişen Dünya çekmiştim aynen. O da çok güzel bir oyun.
Dostlarım Büyük Macerası.
Çekmedim. Arkadaşlar dostların büyük macerasını oynayacağız. O da güzel bir oyun. Çek, çekmiş olabilirim ama boşver.
Diamond.
Ah, ah.
İki saat oyun yüklenmesi bekleyeceğiz. Ne yapalım? Kadar kısmet. Ötmeyelim, gel oyna. Bu Süleyman sesi arkadaşlar. Sesim belki kısık gele geliyor olabilir. Ah, acıdı. Ha, okuldan daha yeni geldim. Ödevimi yapacağım yani. Siz beni düşünmeyin. Ben sizin için çekiyorum bu videoları. Öğretmen
Tabii fazla izleyenin yok ki.
yani.
Burak oyunda Mehmet'i çekmeye gitti. Muhtemelen çeker de yine çekmezse çekmezse ben seni izlerim belki. Bence bunu yap ya. Bence bunu yap.
Enter pick.
Ha bunlarla yöneltirsin, bunlarla kılıç filan. <laughs>
N R B. Vay. mister B.
Merhaba mister B.
Ve bizim taşımızı çalıyor bu arkadaş. Bunlar da terslanıyor. Ooo! Savaşıyor mu lan bunlar?
Evet. Bak onlarla yürüyorsun, öbürlerine de savaşıyorsun. Allah! Uçmasana mı?
İçim yanar, içim kanar. Adam isyan ediyor.
İsyan.
Oh. Çok iyisin lan.
Alisa ben pek sevmem de ben.
İsyan şarkısı güzel.
Aynen.
Bak.
Oh be be.
Acaba yenebilecek miyim?
Tabii ki de yenersin ya. Çok kolay. Oha.
Bu mu çok kolay? Tek vuruşta alıyor lan adam. Tek alıyor. Ve bizim altın. Altın yok ki. Aaa seni buldum, bayıldım. Ooo seni buldum, bayıldım. Ya ya.
Yalnız bura Emre e, Burak oyundan kopya çekmiyor. Sadece o fikir aldı. Yani kopya falan değil bu.
Ağla. Ağlama dedi.
Şey, artık Underground da gelecekmiş.
Ha, artık Underground da gelecek arkadaşlar.
Emre öyle diyor.
Burada onun duyurusunu yapayım. Bunu izlemeyenler için zaten ben tekrar duyuru yapacağım Underground. Bu sefer burnumu karıştırmayacağım. Söz.
Ama bunu mu karıştırdın?
Arkadaşlar bir dakika kamerayı yapıyorum.
Ay ananın
mister B S. Ha, S. Ananın mister B'si.
ha. Hiçbirinden almayın.
Ya boş ver, anneni neden söyleyeceksin ki? Söyleme bence.
Duymaz ya, boşver.
Allah. Aa, kulağım çınladı sayın izleyiciler.
Aynen benim orada çıkmadı. Şaka yok. Ua, ua, ua.
Bunlar çok kolay.
Gebermemiş lan bu. Sen kime çattın oğlum?
Bomba aldım bir tane. Aha. Bunlar çok kolay.
İçinde bomba var. Creeper lan bunlar.
Aynen. Arkadaşlar Minecraft'ta süper bir mod var. Ben izledim.
Ha?
Bakın ben, ben bakın böyle internete girebilirsiniz böyle.
Süleyman da bana söyledi.
Basbaya böyle bir mod ama indirmeye çalışmayın. Onu da inmiyor kendi kendine. Çok zor indirmesi. Biz daha biz daha indir, indirmedik. İndirmeyi başaramadık biz de. Ama başarırsak size de gösteririz.
Kılıcım çok saçma olur. Demir
Evet, basbaya basbaya bilgisayar bilgisayar yapıyorsunuz yani.
Yani.
Normal klavye böyle giriyorsunuz ya sayın izleyiciler. Öyle misin sayın izleyiciler? Ay yedi dakika olmuş.
Topla Joker topla.
Şu anda kayıtta olduğuna eminsin değil mi?
Evet. Kayıtacı şeyde Allah senin. Puh! Bu kadar çok çektik.
Allah Allah. Boş.
Geberiyordum.
Ben bu oyunu oynamıyorum. Güzel bir oyun yani. Yenersen oradan devam edeceğim. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Yenersen
Abi ben böyle duvarlarda şey yapmada hiç iyi değilim.
Oh be. Ne yedim be.
Bir dahaki duyuruda inşallah görmezsin.
Yani.
Aha. Ay sülalecek geldiler. Sülalecek.
Siz kime çattınız?
Siz İstanbul mı çattınız la? Aha bunlar çok kolay.
Karadenizliyim lan ben. Adam olun. Kar bir yerlere laf.
Haydi. Siz Arnavut'a mı çattınız oğlum? Ben Arnavut'um sayın izleyiciler.
Bu da Arnavut sanıyor. İyi. Lan senin yüzünden taktım. Arkadaşlar bunu bitirdiğimde şey videoyu da bitiriyorum bu bölümü. Ha, mister B. O mister B.
Aa, bir dakika kaldı.
O mister B buraya gelecek ulan. Geber.
Bugün çarşamba günü bana tatil, TEOG sınavı var sekizinci sınıflar için. Emre için tatil değil yani.
Ben belki yarın gitmem. Yani ona varsa ya. Oraya biz en iyisi hiç uğramayalım.
Allah!
Ananı.
Sülalecek geldiler. Sülalesi geldi oğlum, sülalesi.
Kaç Joker kaç. Dur lan şunları öldürüp gideceğim.
Allah Allah. Taş kılıç kazanırsın inşallah.
Heh. on dakika dolmak üzere. Tamam tamam. Hadi bu bölümü. Haydi ben basarım.
Ee, dur basma. Ben basayım. Ee, videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, iyi günler, iyi oyunlar.